Şimdi Jahrein mevzusu kanka, Jahrein'in müstehcenlik suçuyla gözaltına alınması var. Ama kanka adamın müstehcenlik suçunu işlediği bir an yok. Eğer Jahrein gözaltına alınıyorsa abi benim de hapse girmem gerekiyor. Ben de yayın sırasında demediğim şeyi bırakmıyorum. Ama bu adamın hapse girme meselesi kanka tamamen şey olması. Toplu bir Twitter lincine maruz kalması. Şimdi şey diyebilirsiniz mesela abi. Arkada buşluları gördüğünüz için ve benim Jahrein'i severek izlediğimi bildiğiniz için lan amına kodumun taraflı yorumcusu orospu çocuğu diyebilirsiniz bana mesela. Yani deyin, sorun yok. Ama bu adamı sevin sevmeyin ki sevmemek için de muhabbetleriniz olabilir. Yani nedenleriniz olabilir daha doğrusu. Ama bu adamın bir gece vakti bir gözaltına alınması ve hani abuk subuk bir suçtan ki suç bile değil aslında yaptığı şey. Ve bununla ilgili böyle işte emniyet müdürlüğünün açıklama yapıp şöyle şöyle falan yapması tamamen şov kanka ve saçmalık amına koyayım. Herhangi bir şey şekilde mesela yarın bir gün Twitter'da 2-3 tane hesap Bünyamin denen adam şöyle kötü, Bünyamin adam böyle işte kitleyi bölüyor ve halkı nefrete kışkırtıyor diye benim hakkımda bir kampanya başlatsın. Normalde devlet bir şey yapmazken kanka sırf Twitter'daki sayfayı susturmak için emniyet güçlerimiz sağ olsun kanka mesela beni gözaltına alabilirler bir gece yarısı. Yok lan bu arada bir şey olmaz ya. Bir güne iki güne çıkar zaten normalde, adamın bir suçu yok. Ya mesela kanka bu adamın yaptığı suç da yok aslında bakarsan. Yani iki muhabbetten konuşuyorlar tamam mı? Birisi baldız sikme muhabbeti. Birisi de Levo ile arasındaki konuşma muhabbeti. Ama işte çevresinin ve şeyin dediğine göre, Burhi'nin falan dediğine göre de baldız sikme muhabbetinden konuşulmuş. Ama asıl sorun şu mesela kanka. Şimdi Jaho ile beraber içeriye alınan bir tane orospu çocuğu var. Tamam mı? Orospu çocuğu diyorum çünkü bu orospu çocuğu Twitter'daki bir tane space odasında şey diyor. İşte benim kızım olsa önce ben şey yapardım falan gibi konuşuyor. Çok rezil bir ifade kullanıyor. Ki anasını sikeyim böyle insanları. Tamam mı? Odanın ismi de amına koyayım İnceller toplantısı mı öyle bir şey. Hayatı boyunca bir kızla el ele gelemeyecek amına kodumun ucube orospu çocuklarının toplandığı yerde. Devlet bunları içeriye atarken kanka Jahrein'i de gözaltına alıyor ve yaptığı açıklamada kanka şey diyor. İşte şu kişiyi gözaltına aldık. Aynı zamanda Jahrein isimli adamın da benzer söylemleri olduğu için onu da gözaltına aldık diyor. Adam diyor ki kendi kızımı şey yaparım diyor. Bunu alıyorlar ve benzer söylem söylüyor diye Jahrein'i alıyor ki Jahrein'in böyle bir şeyi yok. Siz düşünsene abi, kendi devletinin emniyet güçleri seninle ilgili böyle bir ithamda bulunuyor. Bu dümdüz amına koyayım itibar karalama ve iftira. Jahrein'e 2-3 gündür pedofili muhabbeti yapıyorlar ki alakası yok. Doğru, baldıza karşı aşırı hassas bir ülkeyiz kanka. Nasıl baldız sikerim ya? Arkadaşlar bu saatten sonra Bünyamin kanalında resmi mimi baldız sikmedir. Baldız sikmeden bu yayınlara gelmeyeceksiniz, tamam mı? Artı 18'dir bu yayınlar, bunu da bildireyim. Baldız sikmeden bu yayınlara gelmeyeceksiniz. Neyse velhasıl kelam kankam. Anlayacağın bir tane adam var. Sırf birilerinin canını sıktığı için toplu lince uğradı. Ve bu yüzden de içeri atıldı. Dediği muhabbetler iğrenç bile olsa bu adamın, ahlaksız bile olsa, adam ahlaksızdır oğlum, size ne amına koyayım. Mesela şöyle düşün abi, ben mesela terbiyesiz bir insanım. Ben küfrediyorum. Bayağı küfrediyorum. Anneye sövüyorum. Orospu çocuğu diyorum. Baldı sik... Oğlum çok iyi gider bu arada. Yani çok ağır küfürler ediyorum ben. Şimdi bu beni ne yapar abi? Beni terbiyesiz bir insan yapar değil mi? Ne yaparsın? Bu adam terbiyesiz dersin, beni izlemezsin, biter. Gidersin abi, edepli kim varsa onu izlersin. Ben de edepsiz bir insanım. Ama ben edepsiz olmam beni suçlu yapmaz amına koyayım. Ben istiyorsan bu yayında sövüşeyim birisiyle, ananı sikeyim diyeyim herhangi birisine. Ne bileyim karını bilmem ne yapayım diyeyim. Beni abi karşımdaki kişi rahatsız olup bana dava açmadığı sürece bu beni bir şekilde suçlu yapmaz zaten. Harbiden kanka mesela bu adam niye gözaltında? Adam sadece baldızım olsa sikerdim ya, baldız nasıl sikiliyor falan diye muhabbet çeviriyor abi. Bu muhabbeti yanlış bulabilirsin mesela. Eyvallah, buna bir şey demiyorum. Ama bu muhabbet yüzünden birinin içeri alınması çok saçma değil mi amına koyayım ya? Değil mi mesela Dilan Polatların böyle devletim sağ olsun diye dışarı çıktığı yerde çok bir şey beklememek lazım zaten. Yani o yüzden kanka ben hani mevzuya hiç ayıkamadım. Çok da saçmaydı. Asıl benim canımı sıkan abi. Bak şimdi Twitter'a Jahrein yazacağım. Tamam mı? Twitter'a Jahrein yazacağım, aratacağım abi. Bak atılan tweetlere bakın abi. İyi olmuş diyenler hani mesela abi iyi olmuş diyenler ne amına koyayım ya. Mesela buna iyi olmuş diyemezsin. Bu senin muhalefetliğini sikeyim o zaman amına koyayım. Yani Allah kitaba sövüyor ama hiçbir şey oldu mu? Mesela onun hakkında bir şey olmadı ya. Ya muhtemelen ya aslında olay şu kanka. Jahrein beğenmeyebilirsiniz abi. Birçok fikrine ben de katılmıyorum. Çok saçma fikirleri de var bence bana göre. Jahrein kendisine bu 2-3 gündür pedofili şey diye baldı sikiyor, ahlaksız diye iftira atıldığı için bugün bir video yayınladı Twitter'ında. Bu videoyu yayınladı bu arada. Ve ben bu videoyu daha fazla kişi görsün de adamla ilgili yanlış fikirler düşünmesinler diye RT attım. Bana Türkçe Rap'ten birisi ve bu yani tanınan saygın da birisi, Jahrein RT'leme işi gerçek mi yazdı. Ben de evet abi ben Jahrein'i seviyorum yazdım. Anladım abi yazdı. Şimdi arkadaşlar ve bu olaylardan sonra o adamın profiline baktığımda işte herkese laf atan sağcının içeri aldığını görünce benim mutluluk falan gibi bir şeyi RT'lediğini gördüm. Söylemeyeyim abi, isim vermeyeceğim. Şimdi arkadaşlar sevmeyebilirsiniz ama muhalif olmanız için solcu olmanıza gerek yok. Sağcı olabilirsiniz. Sağcı olabilirsin abi mesela. Ben de sağcıyım. Benim soyadım Bozkurt. Ben her şeyden önce ülkemin ve milletimin çıkarını düşünen bir insanım. Tamam mı? Benim fikirlerim bunlar mesela. Böyle bir olabilirsiniz, tamam mı? Ya da ne bileyim CHP'li olabilirsiniz. Herhangi bir şey olabilirsiniz. Mesela yani evet mesela neyse Sevinç'ten götüne kına yaksın. Yani böyle olabilirsiniz kanka. Ama bu adamın bir gece ansızın alınması ve sizin buna sevinmeniz sizi muhaliflik, yani sizin neyine göre muhalif oluyorsunuz? Muhalif olmak için illa belli bir kalıplara girmenize gerek yok. Hatta muhalefete muhalif olmak da bir seçenek. Ama bunlar mesela muhalifsen AKP ne yaptıysa yanlıştır. Hükümet ne yaptıysa yanlıştır. Tam tersi olmalısın ve CHP'ye tapmalısın kafasında olduğu için. Bilmiyorum, böyle protest adam olur mu amına koyayım ya? Bir insanın abi sen rapçiyim diyorsun, protest diyorsun, kültür diyorsun. Adam amına koyayım boktan bir şey yüzünden gözaltına alınmış ve buna seviniyorsun mesela. Ben bunu anlayamıyorum. O çok saçma bir muhabbet. Ve benim de çok da canımı sıkıyor kanka. Bu adamlar hani şey mi lazım? Sevmediğin bir insan içeri girebilir ama bu haksızsa kanka haksızdır mesela.
Ve asıl muhabbet de şu. Bütün bu sevinenler, paylaşanlar, sevinenleri RT'leyenler, 2-3 gündür bu linci yapanlar kanka abuk subuk sikimin Ekrem İmamoğlu hesapları, Ekrem trolleri ya da ne bileyim işte FETÖ'cü şey abuk subuk gurbetteki sikim sonik insanlar mesela. Yani full troller. Hani yarın bir gün herhangi birinizin başına da sosyal medyada toplu şekilde Twitter'da falan itibar suikastı olabilir ve boktan bir şey yüzünden suçsuz aslında kanunen suç teşkil etmeyen bir şey yüzünden kanka sizi sırf kitleyi susturmak için içeri alabilirler mesela. Bak mesela Free Jahrein takı mesela. Neye seviniyorsun kankam sen mesela? Bu adam içeriye girdi. Boktan bir şeyden gözaltına alındı. Niye seviniyorsun buna? Pompacılar kovusuna gidecek. Bak mesela abi. Jahrein polis tekme mi attı? Ne alaka amına koyayım? Ne alaka mesela abi? Bu insanlar neye seviniyor? Çok fanatiklik var mesela. Jahrein daha kötü demiş mesela. Ama o muhabbet de şu.
Canino Maxing.
Kendi anasına bile saygısı yok deyip seni linçleyerler.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Harbi bakire karı falan kalmadı ya. Anayı falan boş verin. Harbi kız çocuğu yaparsam amına koyayım. Zaten bebek sevmem. Bebekleri ve cinsel arzu duymam. 15-16 yaşına geldi mi ilk ırzına ben geçeceğim. Sana insel kardeşlerimi ikram edeceğim amına koyayım. Çünkü erkek olursa da erkek olursa kafasına sıkacağım.
Abi bak ne yapacağım biliyor musun? Game of Thrones'ta
Bak mesela abi, bu muhabbeti yapan şu orospu çocuğuyla aynı anda gözaltına alındı ve açıklamada bununla aynı anda ismi geçti bu adamın. Düşünsene abi, bu adam bu müstehcenlik suçuyla içeri alınıyor ve benzer suçlardan Jahrein'i aldık diye açıklama yapıyorlar. Harbiden mesela gece gece niye gözaltına alıyorsun? Yarın ifadeye çağır gönder mesela. Can sıkıyor kanka böyle mevzular mesela insanı. Bak mesela abi Swiggy açıklama yapmış şu muhabbetlerde. Baldızımı nasıl sikerim cümlesiyle taşacak geçmem olur Twitter olması. Abi bak hepimiz biliyoruz. Ali iyi uykular kankam benim. Abi gerçek hayatta arkadaşlarına muhabbet yaparken ben mesela arkadaşlarına baş başayken çok da güzel taşşak muhabbeti yapıyorum. Bel altı muhabbeti yapıyorum. Ve çoğumuz da bunu yapıyoruz zaten. Ne rezil şeyler konuşuyoruz. Hepimiz biliyoruz zaten bunu. Baldız sikmek suç değil bu arada. Eğer baldızını sikiyorsan yasal olarak bir suç teşkil etmiyor. Abi senin kimi siktiğin devletin umurunda değil. Tabii şey olarak bu arada yaşının ermesi lazım. Onun dışında kimi siktiğin devletin umurunda değil kanka. Karışmıyor devlet buna. Sen baldız siktiysen kanka ne olur biliyor musun? Karın eğer bu durumdan rahatsızsa gider boşanma davası açar. Bunu kanıtlar ve senden tazminat alır. Eğer böyle bir şey olursa. Onun dışındaki yine karınla arandaki mevzu olduğu için karın dava ederse suç teşkil ediyor. Onun dışında devletin umurunda değil kanka baldız sikmek. Ve ben mesela yayınımda baldız sikiyorum dersem bu benim için suç olmaz kanka. Beni ahlaksız bir adam yapar. Millet kuzeniyle evleniyor. Oğlum millet onlu beyin o millet hep beraber orgi falan yapıyorlar ama çok abuk subuk. Twitter'da gündem yaparsa işte o zaman mesela alınırsın kanka. İşte çünkü Türkiye'de işlem öyle oluyor. Türkiye'de Twitter'da linçlemen lazım, ondan sonra içeri. Ben de kanka yazdığım şeyi yazıyorum. O da işte espri dozu var bro. Arkadaşlarım hiç böyle espri yapmam. Ben de senin öyle yapmaman kanka. Baldız sikmenin de gülünesi seviyesi ama suç teşkil etmeyen bir söylem olduğunu ki bak baldız sikmek legal yani yazıyor adam ama legal evet. Baldız sikmek legal amına koyayım. Sen baldızını sikebilirsin eğer istiyorsan. O da istiyorsa. Bak Levo ile olan mevzu. Levo ile olan mevzu kanka çok seviyesiz bir mevzu. Su nerede? Ama kanka o mevzu da bizi ilgilendirmeyen bir mevzu. Tamamen Levo ile Jaho'nun arasında. Ben çocukken abi <clears throat> Babam arkadaşlarına şey diyordu. Ya senin kızla benim çocuğu evlendirek diyordu mesela. Diyordu kanka mesela. Tamam mı? Twitter Emniyet Müdürlüğü. <laughs> Mesela kanka Levo olayı, onun videosu yayınlandı ya, açamam herhalde. Zaten kaldırmışlardı. Levo olayı daha çok Jaho'nun çocuğunu bağlayan bir iş. Bir olay olduğunda Levo'nun çocuğu kızı falan yok. Sadece olmayan bir şeyden muhabbet dönüyor. Ve kanka mesela bunu söylerken zaten insanlar şey hayalini kurmuyor. Abi çocukların hayalini kurmuyorlar. Zaten şey muhabbet dönüyor. Levo olayı can sıkıcı abi. Ben de dayımlar kuzenler öyle konusunda işte. Ya mesela evet bak can sıkıcı bir durum. Ama mesela bu durum Boramid'i ilgilendirir. Bizi ilgilendirmez mesela. 3 gün sonra çıkar abi. Der ki baba senin amına koyayım der, biter mesela mevzu büyüyünce. Böyle şey mi konuşulur der. Ki eski bir mevzu. Artık kesip kesip atıyorlar ya mesela. Kesip kesip atıyorlar ya mesela. Hani evet daha Jaho'nun karısı hamile amına koyayım. Piyasada Boromir yok. Levo'nun kızı yok. Bir şey yok. Diyor ki senin kızın benim çocuktan iyi şey mi bulacak diyor mesela. Jaho'nun kanka bence şeyi şu. Jaho'da şey yok. Jaho biraz <clears throat> bütün mevzulara şey gibi. Hani Celal Şengör'ün bir lafı var ya. Senin aşk dediğin birinin sikini senin amına koymasıdır falan diye. Öyle bir şey yok. Üstü kapalı bir üslup yok. Sansür yok Jaho'da. Çünkü gerçekten de abi evlilik dediğin şey senin devlet nezdinde sikişiyor olman. Devlet nezdinde sikişiyor olman kanka. İmza atıyorsun. Ben bu adamla bu karıyla sikişiyorum ve çocuk yapıyorum diye imza atıyorsun aslında. İleride hepimizin çocukları da kanka, kızı erkek fark etmez, sikişecek. Senin sikiştiğin gibi. Birisiyle evlenecek ve sikişmeye başlayacaklar. Yasal sikiş aslında <laughs> evet. Yani aslında birisiyle pompa yapmak için devletten ve ailenden izin aldığın bir belgedir aslında evlilik. Bir de bir nevi ittifak anlaşması gibi bir şeydir. Mesela her şey ortak falan filan muhabbetleri var ya. Yani mesela orada Jaho bunu derken kanka biraz patavatsız şekilde anlatıyor. Ama insanlar bunu Jaho pedofili gibi anlatıyor. Şimdi abi emin olun Jaho bunu derken şey düşünmüyor. İşte çocukların bir şey yaptığını falan düşünmüyor. Sadece evlilik kelimesi yerine sikişmek kelimesini kullanıyor. Benim babam nasıl çocukken beni senin kızla benim çocuğu evlendirek dediğinde büyümüş hallerini düşünüyorsa bu da aynı muhabbet. Aynen öyle işte kanka. Neyse biz baldız sikmeye devam. En yakın baldız nerede ya? Lütfen. Bana baldız getir. Aa bak mesela. Twitch isimli sosyal medya platformunda yaptığı canlı açma benzer içerikli konuşmalar yaptığı görülmüş. Ney mesela benzer içerik? Adam kendi kızımı bilmem ne yapayım diyor. Jahrein'in bununla alakası yok. Benzer içerik de yayınlamışlar mesela. Emniyet Müdürlüğü bile algı yapıyor amına koyayım. Her şey hakkında konuşabilmesi, mizah yapabilmesi yoksa anlamda hiçbir çeşitleri normal şartlarda bunu yani. Çok saçma kanka. İçerik yani alınmaması gerekiyordu ya. Bak mesela yorumlara bak amına koyayım. Eyvallah boy, bir görüşürüz kankam benim. Baldızı bulabanlarım sözünden dolayı Jeffrey şansını kınıyorum. <laughs> Evet, Levo bu kadar tepki vermeli. Size ne oluyor amına koyayım ya? Bayağı algılara gitti kanka mesela. Yani boktan bir algı, çok saçma bir şeydi mesela. Neyse ama avukatları iyice onun bir şey olmaz. Bir iki güne çıkar kral. Ya bu da ayrı bir şey amına koyayım. Devletin işi gücü yok. X odalarına dönen grup mastürbasyon inceliyorlar. Kendi çoluğuna çocuğuna pazarlayan kadınları incelemiyorlar ama mizah yapan adamı alıyorlar. Bir de marifetmiş gibi duyuru yapıyorlar. Harbiden mesela ya. Duyuru yapmaları çok daha komik. Evet o da yok mesela. Benzer söylem diyor abi. Yani devlet beni mahvetti. SNK müsait misin gel hoy 4.
Jahrein yalnız değil hocam. Bak o zaman iyi uykular kanka. Adam nefretini kustu gidiyor benimle beraber. Abi düşünsene, milyon TL liralar alan bir kurumsun amına koyayım. Baldız sikmeyi konuşuyorsun. Baldızla zina eden kişi hanımı boş olur mu sorusuna. Nikah düşmüyormuş. Nasıl olmuyor öyle bir şey ya? Ben şimdi baldızımı sikebiliyor muyum? Niye erken söylemediniz oğlum? Abi baldız kelimesi hiç bu kadar kullanılmadı harbiden. Ülke gündemi şu an şaka maka baldız sikmek amına koyayım. Yani abi bak şimdi hemen Twitter'da Belçika gündemine bakıyorum. Kanka Espor, Trump, Harris. Bu ne bilmiyorum abi. Yine Espor, Eurorod, Rafin, Koba mesela, Stroma. Ya mesela kanka Belçika gündemi bu. Ne kadar güzel bir gündem.
Eğer hala babandan para alırsan sen benim gözümde annenin pezevengisin. Bow. Küfür ettim sever dedi ülkem beni. Şeker satıp para yaptı agam Murat Ülker gibi.